E Y T ne zaman çıkacak sorusunun yanıtı, E Y T'de son gelişmelerle takip ediliyor. Kahramanmaraş'ta meydana gelen deprem felaketi tüm Türkiye'yi yasa boğdu. Meclis çalışmalarına ara verirken, Cumhurbaşkanı Erdoğan başta olmak üzere hükümet yetkilileri ve bakanlar afet bölgesine intikal etti. altı Şubat Pazartesi günü yapılması planlanan kabinede sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi sigortalı olunma şartının arandığı milyonları yakından ilgilendiren E Y T gündemi değerlendirilecekti. Düzenlemeye ilişkin kademeli prim günü şartı, aylık bağlanma katsayısına yönelik itirazlar kabinede masada yer alacaktı. Ancak henüz E Y T'de son durumla ilgili yeni bir gelişme yaşanmadı. on dört Şubat'ta yapılacak olan kabine toplantısında ana gündem maddesi deprem felaketi olacak, meclis ara verdi, E Y T Mart'a kaldı. AK Parti Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Türkiye Büyük Millet Meclisi, çalışmalarına siyasi partilerin mutabakatı ile yirmi sekiz Şubat'a kadar ara verilmesinin kararlaştırıldığını açıkladı. AK Partili Elitaş, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, milletvekillerimizin büyük bir çoğunluğunun deprem bölgesinde olması sebebiyle, siyasi partilerimizin mutabakatı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi üç tarihine kadar ara verilmesi kararlaştırılmıştır. Geçmiş olsun Türkiye'm, dedi. AK Parti'de yapılan toplantılarda, bazı kurmaylar E Y T'nin ertelenmesi konusunda önerilerde bulunurken, bazı kurmayların bundan artık geri dönülemeyeceğini ifade ettiği öğrenildi. yirmi sekiz Şubat'ta açılması planlanan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul çalışmalarına ilk olarak Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Vakfı Kanunu teklifi, yapılandırma ve ardından E Y T düzenlemesinin görüşülerek başlanması planlanıyor. İlk maaş Nisan'da M E T'nin normalde Şubat ayı içinde yasalaştırılarak vatandaşların ilk maaşlarını Mart ayında alması planlanmıştı. Ancak deprem felaketinin olması nedeniyle meclis çalışmalarına ara verilmesinin ardından gözler E Y T'lilerin maaşlarını ne zaman alacağına çevrildi. Hürriyet'te konuşan AK Parti kurmayları, normalde Mart ayında alınacağını ancak deprem nedeniyle süreç sekteye uğradı, dedi ve E Y T ertelenmez, çıkacak o kesin. Nisan için bir çare düşünülür, Mart'ta geri ödemeli olmaz, Nisan'a kalmış olur. Mart'ta genel kurula geleceğini değerlendiriyoruz, açıklamasını yaptı. Daha fazla haber için ücretsiz abone olmayı lütfen unutmayın.